Pek çok kişinin bildiği bir söz vardır. Kaptan gemiyi en son terk eder ya da kaptan gemisiyle batar. Bununla birlikte yolculara gereksiz heyecan yaratmak pek hoş değil. İtalyan kaptan Schettino, 4252 yolcusuyla Giglio açıklarında ilerlerken rotadaki hata yüzünden kayalıklara çarparak su almaya başlamış ve gemisi yan yatmıştı. Kurtarılmayı bekleyen 4000 küsür yolcu ne yapacağını bilmezken Kaptan Schettino kurtarma botuna yolculardan önce binerek gemisini terk etti. Fakat bunun bedelini de pahalı ödeyecekti. Meşhur gemi Titanic batmakta olduğu sırada Kaptan Edward Smith gemi batmadan önce bir çocuğu filikalara kadar götürüp geri dönerek kaptan köşkünde öldüğü söylenmektedir. Kaptan gemisiyle batar sözünün hakkını da sonuna kadar vermiş. Uluslararası deniz hukuku uyarınca kaptan, takip edilecek rotanın tehlikelerden uzak olmasından ve yolcularının güvenliğinden sorumludur. İtalya'da gelenekler kaptanın teknesini en son terk edecek kişi olmasının kutsallığına o kadar önem veriyor ki yolcuları orada bırakmanın bedeline bir sene hapis cezası veriyor. Kaptanlar taşıdıkları yolcuların ve tayfaların hayatından sorumludur. Hayatları onlara emanet edilmişken asla gemisini terk etmez. Eski zamanlarda gemiyi terk eden kaptanın cezası idamdı. Günümüzde ise ağır suçlardan sayılmakta. İşte bu yaşanmış gerçek bir felaketin sorumlusu Kaptan Schettino yönetimindeki lüks yolcu gemisi Costa Concordia, 7 günlük Akdeniz turuna 11 Ocak 2012'de Cagliari'den başladı. Ayın 13'ü Cuma günü Civitavecchia'ya ulaşan geminin resmi rotası Giglio Adası'nın da tam ortasından geçmesini gerektiriyordu. Ancak devasa geminin kaptanı yolcuların adayı daha yakından görebilmesi için rotadan saparak adaya olması gerekenden fazla yaklaştı. Bu tehlikeli yaklaşma sonucu su altı kayalıklarına çarpan geminin alt kısmında 60 metre uzunluğunda bir yarık meydana geldi. Çarpmanın etkisiyle geminin elektrik sistemi arızalandı ve yolcular arasında panik meydana geldi. Fakat kaptan yolculara acil durum çağrısı yapmak yerine telaşa gerek olmadığını ve küçük bir elektrik arızası yaşadıkları anonsunu yaptırdı. Gemi hızla su almaya başladı ve motorları çalışmayı durdurdu. Durumun ciddiyetini anlayan kaptan son bir manevrayla gemiyi adaya daha da yaklaştırarak belki de daha büyük bir faciayı önledi. Ama gemi çoktan su almaya başlamış ve yan tarafından denize doğru batmaya başladı. Yolcular tehlikenin farkına vardığında kendi başlarına kurtulmanın çaresine baktılar.
Gemideki hiçbir yolcuya acil durum eğitimi verilmemişti ve hiç kimse kurtarma botlarının nerede olduğunu dahi bilmiyordu. Geminin kaptanı canının derdine düşmüş ve yolculardan önce kurtarma botuna binmeyi beklerken sakin hali kameraya yakalanmıştı. Kaptan gemisini terk ediyordu ve arkasında kadınların ve çocukların olduğu yolcular kaderiyle baş başaydı. Kaptan Schettino daha sonradan mahkemede verdiği ifadede ayağının kayması sonucu yanlışlıkla bota düştüğünü söylese de görüntüler bunu doğrular nitelikte değildi. Son derece sakin olduğu görülen kaptanın bu ifadesi inandırıcı bulunmadı. Gemi artık tamamen yan yattığında ise yolcular soğuk kış gününde ve gece karanlığında suya atlamak ve adaya doğru yüzmek zorundaydı. Schettino ise kurtarma botunda iken sahil güvenlik komutanının gemiye dön çağrısına direndiği konuşma şu şekildeydi.
Ascolti Schettino, ci sono persone intrappolate a bordo, adesso lei va con la sua scialuppa sotto la prua della nave, lato dritto, c'è una biscaggina. Lei sale su quella biscaggina e va a bordo della nave. Guardi Schettino che lei si è salvato forse dal mare, ma io la porto veramente molto male, le faccio passare l'anima dei guai.
Allora, comandante, le dico una cosa.
Il procuratore dovevo chiamare, cazzo!
Her şey bittiğinde 32 yolcunun hayatını kaybettiği, 64 kişinin de yaralandığı bu kaza insanlık trajedisi olarak kayıtlara geçti. Sigorta şirketinin toplam zararın 1 milyar doları aşacağını tahmin ettiği geminin enkazını çekmek de kolay olmamıştı. Kazanın yaşandığı tarihten sonra uzun zaman yarı yatmış şekilde bekleyen gemi Costa Concordia'nın batık kısımları özel bir operasyonla su yüzüne çıkarıldı ve gemi son yolculuğu için yüzer hale getirildi. Gemideki restoranda garson olarak çalışan Hint asıllı Russell Robella bugüne kadar tüm çalışmalara rağmen cesedi bulunamayan son kurbandı. Alınan bilgiye göre yolcuların kurtarılmasına yardım etmiş ve kendi can yeleğini bir başkasına vererek hayat kurtarmıştı. Bu garsonun cesedi geminin sökme işlemi sırasında bir kabinde bulunmuştu. Peki gemisini terk eden, çok sayıda insanın ölümüne ve yaralanmasına sebep olan Kaptan Schettino'nun akıbeti ne oldu? Yargılanmasına devam edildiği sırada bir partide eğlenirken çekilen fotoğrafları İtalyan medyasında yayımlandı. Bu görüntüler Kaptan Schettino'ya karşı olan nefreti de daha da arttırdı. Kendisinin dediği gibi yanlışlıkla ayağa takılıp can kurtaran botuna düştüğü zaman gemide hala en az 300 yolcu yer alıyordu. Her yerde uydu televizyonu olması sayesinde görüntülerdeki kişinin kendisi olduğu açıkça belli olan kayarak bota düştüğüne kimseyi inandıramadı. Trajedinin gerçekleşmesinin ardından birkaç gün içinde dünyanın tüm ülkelerinde milyonlarca izleyiciyle buluştu. Öyle ki Apollo 11'in Ay'a inişi bile bu kadar izleyici bulmamıştı. Kaptan en büyük hatasının o kazada ölmemek olduğunu söylerken İtalya'da gemisini terk eden bir korkak olarak görülüyor.
Ayrıca gemiye sevgilisini biletsiz ve kayıtsız olarak aldığı tespit edilmiş. Nihayetinde mahkeme kaza ile kararını verdiğinde Schettino gemi batırmak, kasıtsız adam öldürmek ve batmakta olan gemiyi yolculardan önce terk etmek suçlarından 16 yıl 1 ay hapis cezasına çarptırıldı. Yargılama sürecinde önce ev hapsine alınan, ardından ev hapsi de kaldırılarak tutuksuz yargılanan Schettino, mahkumiyet kararının kesinleştiğinin açıklanmasının hemen ardından Roma'daki Rebibbia cezaevine giderek teslim oldu. Kazazedelerin yakınları halen kaptana kızgın iken belki de hapse girmesi can güvenliği açısından daha iyi bir karar olmuş ki kısa sürede teslim oldu.